Balıklar. Yükselen balıklar. Şimdi yükselen balıkları anlatacağım. Bu arada yayını kaydedeceğim. Evet. Yükselen balığa geçmeden önce yayını kaydedeceğimizi de söyleyelim. Yükselen balık, Neptün enerjisi içindesiniz. Neptün enerjisi ne yapıyor yükselen balıklara? Sezgileri inanılmaz arttı. Artık birçok şeyi hissediyorsunuz. Ama lütfen o deney yanıl yöntemini kullanmayın. Biriyle alakalı olumsuz bir şey mi hissettiniz? Uzak durun. Uzak durun. Olumlu bir şey hissettiğinizde de yakınlaşın o insanlara. Çünkü o iç sese hep teslim oldunuz. İç ses sizi yanıltmıyor. O iç ses, Allah bizimle direkt haberleşmez. Ya birini görevlendirir, o kişi gelir bize anlatır ihtiyacımız olanı. Ya da içimizdeki ses yapma, gitme veya git, başla. Böyle bize yol göstermeye çalışıyoruz. Siz de iç sesinizi dinleyin lütfen. Çünkü inanılmaz sezgileriniz öne çıktı. Bu arada birçok yükselen balık astrolojiye ilgi göstermeye başladı. Reiki gibi konularla ilgileniyor. Hem şifa verici özellikleri ortaya çıktı, hem de canlı vizyonlar görüyorlar. İşte eline öylesine aldığı bir kahve fincanından bir sürü şey söyleyebilecek haldeler. Gerçekten çok güçlü çalışıyor enerjileri. Bu arada bazı alerjik reaksiyonlarda yükselen balıkları sağlık olarak zorlayabilir. Maddi anlamda yükselen balıklar şifalanıyor. Önümüzdeki süreçte maddi anlamda daha iyi günler geçirecekler ve şu 2 hafta boyunca da bolca maddi konuşmalar, maddiyatla alakalı konuşmalar yine yükselen balıkları bekliyor. Yeni ay enerjisini 3. evde yaşayacaklar. Kardeşlerle alakalı gelişmeler, haberler gündeme gelebilir. Kısa yolculuklar gündeme gelebilir. Bu arada yükselen balıkların bekar kardeşleri varsa aniden hızla evlilik adımları atabilirler. Bu arada yükselen balıklar Oğlak'taki Stelyum'dan olumlu açı alıyorlar. Jüpiter ve Plüton onlara doğru sağlam arkadaşlar getiriyor. Bu arada yetişkin çocukları olan yükselen balıklar bu yıl çocuklarının evlilik adımlarını, söz, nişan gibi durumlarıyla uğraşacaklar. Çocuklarının mürüvvetini görme fırsatları yakalayacak yükselen balıklar. Satürn ve Mars Yükselen balıkların 12. evinde Satürn 2021'de tam yerleşecek. Hiçbir şeyi eksik yapmayın. Ve lütfen bu programı sonradan izleyecek olan yükselen balıklarda sizi sarsacak sırlarınızı, ailevi sırlarınızı kimseye anlatmayın. Bu aslında benim tüm burçlar için uyarım. Kendinize dair sırrınızı anlatsanız bile ailenizi, yeğenlerinizi, kuzenlerinizi, çocuklarınızı, ebeveynlerinizi kimseyle paylaşmayın. Çünkü maalesef ki günümüzde benim gibi dostluğu çok seven biri olmama rağmen dostlukların yalan olduğunu görüyoruz. Üzülüyoruz ama durum böyle maalesef. Siz yükselen balıklarda lütfen sırlarınızı kimseyle paylaşmayın. Paylaştığınız sırlar size zor anlar yaşatabilirler. Diyelim kız kardeşinize kızdınız, erkek kardeşinize kızdınız, birini anlatıyorsunuz. Sonra siz kardeşinizle iyi olduğunuzda sizin söylediğiniz lafları yetiştirebilirler. Tabii bunu yapanların ben inançlarını da sorgulamasını isterim ama maalesef insanoğlu böyle, çok güvenmeden kimseyle bir şeyinizi paylaşmayın. Evet, 12 tane yükselen burcu anlattık. İlk videomuzda da öz burçları anlattım. Öz burçlara göre yorum yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir yayını. İnşallah keyif almışsınızdır. Tek tek hiçbirinize dönemedim. Çünkü tek tek yazılanlara dönmüş olsaydım bu kadar verimli bilgi veremeyecektim. Ama siz faydalanın diye, kaçıranlar sonra da izlesin diye oldukça güzel, geniş bilgiler verdim ama mesajlara dönemedim. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Bu arada kızım çok yardım etti, Melis Koçyiğit. Çocuğum hem sorulara dönmeye çalıştı, hem yardım etmeye çalıştı. Kendi uzmanlık alanıyla da, o da bir Theta Healing ve Reiki uzmanı. Birçok kişiye hem yazdıklarıyla fayda sağladı hem de yol gösterdi. Soru cevap yayını yapmayı düşünmüyorum. Çünkü soru cevap yayınlarında çok fazla soru geliyor. Kimine dönüyoruz? Dönemediklerimiz küsüyorlar, kırılıyorlar. Bundan sonra böyle yayınlarım olacak. Bir haftada iki canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Biri Instagram'da, biri burada. Melis'le de bir canlı yayınımız gelecek. Geçen hafta Instagram'da yaptık onunla. Burada bir şifalandırma yayını aynı anda ikimizin de yayını alacağım onu. Orada da öncesinde bir başlık açarız. En çok ne soruluyorsa Melis onlardan bilgi vermeye çalışır. Canlı yayınlar devam edecek. Gündem çok dolu. Gökyüzü çok hareketli. Biliyorum yazdıklarınızdan, yorumlarınızdan beni özlüyorsunuz. Ben de sizleri özlüyorum. İnanın iyi geldiniz. Yayın bittiğinde birazdan kulaklığımı takacağım. Burada bir kahve yapmıştım kendime ama içmem mümkün olmadı. Yeni bir kahve yapacağım. O kahve eşliğinde tüm yorumları okuyacağım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, yüreğinizi koyduğunuz için, yüreğinizle buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Güzellikler gelsin sizi bulsun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Hoşça kalın.